Ebi Musa radıyallahu teala anhu'dan bize gelmiş, peygamberimizden duydum demiş. Kulun çocuğu öldüğünde, ölü doğum değil, çocuk ölüyor. Çocuk, yani yürüyen, koşan, oynayan bebek. Allah Celle Celaluhu meleklerine aleyhimusselam, kulumun evladının ruhunu aldınız mı diye sorar. Soru niye? Biliyor, biz öğrenelim diye. Onlar evet derler. Peygamberimiz aleyhisselam bize nakil yapıyor. Nakil. Olayı naklediyor değil mi? Hadis-i şerifin nakleden bize Ebu Musa'ydı. Ebu Musa radıyallahu teala anhu. Peki peygamberimize nakil dedin hocam. Yaşanmış Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e öğretilerinden bu. Allah bir kulunun efendim çocuğu öldüğünde, bir kulun çocuğu öldüğünde Allah meleklerine kulumun çocuğunun canını aldınız mı diye sorar. Nakil değil mi bu? Değil mi? Melekler evet derler. Allah Celle Celaluhu onun gönlünün meyvesinin ruhunu aldınız mı diye sorar. Bak bir daha. Bu tabir hadisi şeriften bize nakil olduğu için bunu Efendimiz işitmiş demek. Allah Celle Celaluhu kulun gönlünün meyvesinin ruhunu, gönlünün meyvesinin ruhunu aldınız mı der. Melekler evet derler. Allahu Teala Celle Celaluhu Allah Allah kulum ne dedi? Kulum ne dedi diye sorar. Onlar Ya Rabbi sana hamd etti ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz biz Allah'ınız ve yine ona döneceğiz dedi derler. Bunun üzerine sabretti bak. Sabretti. Hamd etti. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Kulum için cennette bir köşk yapın ve ona Hamd Köşkü adını verin.
Kulum için cennette bir köşk yapın ve ona Hamd Köşkü adını verin. Çocuğu ölünce biri böyle yapmalı diyor Peygamberimiz aleyhisselam. Çocuk mezarı, bebecik, bebecik nefes almış, birkaç ölmüş, doğum esnasında ölmüş. Efendim bebekken ölmüş, çocuk ölmüş. Bülûğ çağından öncekilerin adı çocuktur hocam. Neydi? Allah soruyor, gönlünün meyvesini kopardınız mı? Aldınız mı? Evet. Kulum ne yaptı? Tepkisi ne? Ne dedi? Allahu Teala Celle Celaluhu böyle sorunca melekler sana hamd etti Allah'ım, sana hamd etti. Ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik. Allah'tanız ve ona döneceğiz. Allah'ınız biz, Allah'a aitiz, Allah'tan geldik ve ona döneceğiz dedi. Allah Teala emir buyurdu ki Allah Celle Celaluhu, benim annemin 7 tane var ya. Ya 7 tane. Demek ki annemin 7 tane köşkü var. Vay rahmetli be. Ya. Zaman zaman oturur ağlardı annem. Aklına gelirdi. Öyle doğunca falan ölmemişler. Baya baya ölmüşler. 2 tanesini hatırlıyorum ben. Küçük. Benden küçük. 2 tanesini hatırlıyorum. İskender'le aramızda. Bir Mahir, bir Ömer vardı. 2 tane. Ondan öteye önde de efendim 3, 2 kız, 2 oğlan daha varmış. Annem onları da anlatırdı. Ya 7 tane ölüsü var. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Başa bir şey gelince, insan ölünce, yakını can verince söyleyeceği ilk cümle inna lillahi ve inna ileyhi raciun olunca, ha tamam şimdi işte. Tamam. Hamd köşkü. <laughs> Ay. Melekler Emir aldılar. Ne yapıyorlar? Köşk. Köşk yapıyorlar. Hemen TOKİ'den çimento. TOKİ aracılığıyla. Tövbe estağfurullah. Lan oğlum oradaki binalarda demir memir yok ya. Amber kokan bir kerpiçi altın, bir kerpici gümüş. Nasıl bir köşk ya? Görüyorsunuz mu? Bakın gözünüzü kapatın da bakın. Allah Celle. Hiçbir gözün görmediği, Allah Allah. Hiçbir aklın almadığı, alamayacağı. Büyük bir şehir var ya Semih. 700 odalı lan. Oğlum 700 odalı. Ne yapacağız 700 misafir alacağız ya. Orada hayat var. <laughs> İnsanın aklı almıyor. Sonsuz yahu. Sonrası yok. İbrahim Hatipoğlu, öncesi Süleyman Hatipoğlu. Bir damla su Ayşe Hatipoğlu'ya geçti. Ayşe Hatipoğlu doğurdu İbrahim Hatipoğlu. İbrahim Hatipoğlu 3 kız bir oğlan. Ha? İbrahim Hatipoğlu kürsüye, televizyona, hoca, mihrap, cami, öldü mezara. Bitti İbrahim. Bitmedi İbrahim Hatipoğlu. Hesaba, terazinin başına. Çok kısa bunlar, çok göz açıp Adem Aleyhisselam Efendimizin yani işte hesap mesap yapıyorlar. Musa Aleyhisselam'dan bu tarafa 4000 yaş diyorlar. Oradan öte peygamberler 124 bin tane falan. Böyle tarih koyarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la İsa Aleyhisselam'ın arasını 500 sene koyunca böyle koyuyorlar falan filan. Böyle diyorlar ki işte 10.000 yaşında olurdu Adem Aleyhisselam olsaydı. Peki dünya 10 milyar yaşında. Ya. Dünya medeniyeti. İnsan 10 bin yıl. Zaten oradan öteye giden yok. En eski dünyada ulaşılabilen ilk medeniyet Göbekli Tepe. Değil mi? Ondan eskisi yok. Ona da 10 bin ya 10 bin yıl diyorlar işte. Demek ki insan yeryüzüne geldiğinde toprağı, taşı, çakılı, kumu kullandı yani. Beton olmadı ama ne vardı? Harç vardı. Tabii canım, taşları nasıl üst üste koymuşlar ya Allah'ım yarabbim. Köşk ya. Cennet. Vay. Hepiniz önden gideceksiniz. Evet. Ben de arkanızdan. Size yetişecek amelim olmasa da sevgim olacak inşallah. Çünkü siz sevenlersiniz hocam. Seven. Ya. Sevince öyle oluyor.